Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir adet trafo, iki yüz yirmi volt girişli, on beş volt çıkışlı arkadaşlar. Bir adet kondansatör, diyot ve bir de boş kutu. Ne yapacağız? Akü şarj aleti yapacağız. Arabanızın aküsü bitmiştir. Şarj edebilirsiniz. Motorunuzun aküsü bitmiştir. Kendi şarj aletimizi kendimiz yapacağız arkadaşlar. Çok da güzel, verimli olacak. Kondansatörüm yirmi beş volt on iki bin mikrofarad arkadaşlar. Bu kadar büyük kondansatörüm olmayan diyen arkadaşlar bu şekilde kullanabilir. Artısı artısına, eksisi eksisine bir, iki, üç kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bu şekilde. Trafomuz çok güçlü bir trafo. Ee, yaklaşık tam kaç amper verdiğini bilmiyorum ama on ampere yakın bir gücü var. Bayağı güçlü bir transformatör. Yine de tam bilmiyorum. Bitirdikten sonra trafomuzu bitirdikten sonra şarj aletimizi on amper ölçebilecek makinemiz var. Ölçeriz. Gösterirse gösterir, göstermezse ekran hatası verir. Ölçemeyiz. Makineyi de yakarız. Yakalım. Evet, yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kondansatörümüzün ayağına biraz silikon sıkalım. Eksi çıkışımızı da bağlayalım. Eksi hattımız. Bu da artı hattımız. Fazlalıklardaki açık kabloları bantlayalım. Kısa devre olmasın.
Bu şekilde. Şimdi çıkış kablosunu yapıyoruz. Arkadaşlar. Şu şekilde bir kablo. Gerçekten iyi bir kablo. Çok kalın olmasına gerek yok ya. Ben zaten bir tane diyot bağladım arkadaşlar. İki tane bağlamadım. Trafonun amperi zaten yüksek. İki diyottan geçirirsem daha yüksek amper alırım. Fazla yüksek amper istemediğim için bu şekilde yaptım. Buradan geçireceğiz. Arkadaşlar şimdi transformatörden çıkan elektrik diyota giriyor. Alternatif elektrik diyottan doğrularaktan kondansatörü artı ayağına verdik. Artı ayağından bir giriş bir de çıkış aldık. Yine aynı şekilde transformatörden gelen A C akımın bir ucu kondansatörün eksi ucuna giriyor ve kondansatörden diyot tarafından doğrulan kısmı bir tarafı artı, bir tarafı eksi oluyor. Kondansatörde biraz daha doğrulttuktan sonra, yani dinlendirdikten sonra biraz daha dalgayı, frekans metre olsaydı osilatörde ekranında görebilirdik. Ne kadar da doğrultsanız kondansatör olmadan işeye girmiyor. Bazı arkadaşlar o işi çok iyi bilir. Ama yaptığımız iş basit bir şarj aleti zaten. Dalgalı, hafif dalgalı olsa da olmasa da çok bir şey yapmaz. Bazı ledlerde böyle titreşim olur. İşte o titreşimi kondansatör olmadığı için titreme yapıyor. Bu kondansatör o titreşimi kesiyor işte. Arkadaşlar onun gibi. Şuraya bir düğüm atalım. Sıra trafomuzun iki yüz yirmi volt girişine geldi. Bunlar da biraz işimiz uzun. Şu trafoyu çıkartalım.
Evet arkadaşlar, şarj aletimi topladım. Basit olduğu için zaten uzatmak istemedim. İşte kondansatörü bağladık. Diyotumu bir tane bağladım, iki tane bağlamadım. Gerilim amperi çok yüksek olmasın diye fazla yüksek istemiyorum. Yüksek şarj her zaman yüksek amperli şarj iyi değil. Biz çeşitli aletler şarj edebileceğimiz için her zaman düşük şarj aleti iyidir. Geç şarj eder ama güvenli şarj eder. Arkadaşlar, şu bölgeye sıcak silikon sıkacağız birazcık. Arkadaşlar, bir tane anahtarımız var burada. Trafomuzun. Trafomuzun fişini takalım artık. Bakalım patlayacak mı? Yoksa şarj mı edecek? Bakın takıyorum. Çalıştı arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok kondansatörümde. Soğuk. Trafom iyi. İlk denemem için şöyle ufak bir lambam var. Bakın şarj aletimiz.